Hiç durmak bilmeyen çabalara ve çalışkanlığa rağmen emeğin meyvelerinin neden bazen azalıyor gibi göründüğünü düşündünüz mü? Gelin bunu bir oduncunun aydınlatıcı hikayesi üzerinden inceleyelim. Bir zamanlar, çok güçlü bir oduncu bir kereste tüccarından iş istemiş ve işe alınmış. İşin hem ödeme hem de çalışma koşulları çok iyiymiş. Bu nedenle, oduncu elinden geleni yapmaya karar vermiş. Patronu ona bir balta vermiş ve çalışacağı bölgeyi göstermiş. Oduncu büyük bir gayretle ilk gün tam on sekiz ağaç keserek getirmiş. Tebrikler demiş patron, çalışmana böyle devam et. Patronun bu söylediklerinden daha da motive olan oduncu ertesi gün çok daha gayretle çalışmış. Ancak sadece on beş ağaç kesip getirebilmiş. Bu durumdan biraz mahcup olmuş. Üçüncü günü bunu telafi edeyim diye gayret etmiş. Ama sadece on ağaç kesip getirebilmiş. Her geçen gün kesip getirdiği ağaç sayısı giderek daha da azalmaya başlamış. Gücümde ve kuvvetimde azalma oluyor, diye düşünmüş oduncu. Ve patronuna giderek özür dilemiş. Çok çalıştığını ama kestiği ağaç sayısının giderek azaldığını söylemiş. Bunun nedenini de tam olarak çözemediğini ifade etmiş. Patronu, en son baltanı ne zaman biledin? Diye sormuş. Bilemek mi? Diye cevap vermiş oduncu. Odun kesmekle o kadar çok meşguldüm ki, baltayı bilemek hiç aklıma gelmedi. Hayatta her zaman aynı işi yapmakla meşgul olmak veya sadece çok çalışmak başarı için yeterli değildir. Bu zaman içinde arada bir durup, kendinizi geliştirmek ve daha verimli olmak için ne yapmanız gerektiğini de öğrenmek gerekir. Yani arada bir durup, kendi kişisel baltanızı da bilemelisiniz.